Ah, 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 ah. Ezel, gel bakalım Ezel, gel. Gel bakalım ye. Ah, ah. Gel bakalım çocuk. Ah.
Merhaba dayı, nasılsın?
İyi değilim ye, iyi değilim çocuk. Ah.
Sıkıntın yok ya.
Ölüyor dayın Ezel, ölüyorum ye, ne Ezel. Ah, Ezel.
Ya dayı bir bıçak yadın yaptın bir dünya çocukluk ya. Bırak, sana yakışmıyor. Kalk ayağa da gidelim ya.
Ezel ben bir rüya gördüm Ezel. Ha.
Ne gördün dayı, hayırdır?
Ezel ben bir rüya gördüm ye, ha.
Ya bir yerin açık mı yattın?
Ha. Bırak beni Ezel. Ezel ben bir rüya gördüm.
Ya ne gördün, ne gördün? De bakayım ne gördün?
KPSS kaldırılmış ye, ha.
Ya yok öyle bir şey, kandırmıştır seni ya.
Ye ben bir rüya gördüm, Fenerbahçe Türkiye Kupası'nı almış Ezel ha. Ezel ben bir rüya gördüm, Fatma Gül'ün hiç sütü yokmuş ye, ne Ezel ha.
Dayı ben sana bir şey diyeyim mi?
Ha, söyle ye.
21 yaşından daha Fenerbahçe'nin kupa aldığını görmedim. Sen nereden görüyorsun ya?
Doğru mu ye ha?
Yok öyle bir şey ya, kandıracağız seni. Canımız.
<laughs> Ezel, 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 Ezel. Ezel, doğru söyle bana Ezel ha. Ezel doğru de Ezel.
Doğru değil ya.
Ha, Ezel.
Doğru değil. Kandırma seni. Yok öyle bir şey.
Doğru de Ezel ha, Ezel.
Yok öyle bir şey.
Kaldırma beni, kaldırma beni. Bırak devirdiğin yerde bırak beni Ezel. Çık git, çık git buradan Ezel. Çık git Ezel. Çık git Ezel. Ha, ha. Beni ÖSYM Başkanı değil. Ha. Beni Aziz Yıldırım değil. Beni Fatma Gül değil. Sen öldürdün. Sen öldürdün beni Ezel, Ezel. Ezel.